Ee, aslında bir şey söyleyeyim mi? Tiyatro bitti arkadaşlar ama ben yani tek kişi değil birkaç kişi daha bekledim hani.
Ben direkt e, kitabın uyarlaması olacağını düşündüm. Hani kadını, geçmiş falan da anlatırlar diye düşündüm. Ama tek kişi vardı.
Bir kadının mektubu bir adamın o mektuptan sonra yaşantısını anlatıyor.
Ki hali. Aslında kitapta burası geçmiyor işte.
Aslında bir şey söyleyeyim, içimden de her şeyde <laughs> adama bir şeyler söylüyordum.
Tiyatroyu terk etmek zorunda kaldım.
Niye?
Benim çantam. Tek kişilik kadroyu oldum olası sevmedim. Sen bana de ki teyze şuraya gidelim, mümkün değil. Araştırmadan, e, iyice detayına girmeden asla.
Bakın ben kitabı okudum, bitirdim. Kitap çok etkili bir kitap. Ben kadının ağzından anlatacaklar sandım.
Adam bize kitabın, evet adam bize kitabın özetini geçti zaten, anladın mı?
Adam kitabın özetini geliyor. Aslında kitapta hiçbir şey siz bilmiyorsunuz bile.
Bilmek istemiyorum <laughs> artık, o kadar soğuttu ki beni.
Adamın mektubu okuduktan sonraki şeyini uyarlamışlar.
Almina, teşekkürler hayatım.
Şu an gerçekten
Muhteşem bir gün yaşattın. Aşırı kültürlendim. Şu an çok kültürlüyüm.
anlattığın için o anı yaşadım.
De adamın işte en son mektubu yerine koyuyor. Adamın e, bu şeyini görmüyoruz biz. Kitabı orada bitiriyor. Bu adamın devamı demek ki mektubu okuduktan sonra. Onun uyarlamasını yapmışlar.
Keşke kadının yaşantısını anlatsaymış. Almina şu an kitabı okuduğu için anlattı. İnanılmaz bir kitapmış. Gerçekten ben bile duygulandım ama tiyatroda duygulanamadım. O hissi vermedi.
Burada adamdan anlattı.
Ekstra adam kendi hislerini anlattı. Aslında kadının yaşantısı da çok kötü bir yaşantıymış.
Ya.
Ben sen anlatıncaya kadar çocuğu doğduğunda gitti diye biliyordum. Sen ağlarsın dedin ama o anları anlatsaydı ağlardım. Kitabın asıl hikayesini dinleyin Almina'dan.
Kitabın asıl hikayesini dinledim ben.
Dinle. Sadece dinle.
Dinledim dinledim. Şimdi ben diyorum ya.
Dinlemedin. Neydi? Sonu nasıl oldu? Hadi söyle.
Sonunda mı? Sonunda kadın pavyondan <laughs> çıkıyor ve ölüyor.
Komik bir şey değil ama. Üzücü bir durum.
Ya üzücü bir durum olabilir.
Kadın,
Adam anlatınca, kendi travmasından bahsedince ben şu an olaya kilitlendim, tamam mı? O olaya kilitlendim artık.
kadın erkeğe saplantılı kalmış, tamam mı? Sonrasında cebinde beş parasız.
Tamam.
Sonrasında bu adamla birlikte oluyorlar. Hamile kalıyor, tamam mı?
Tamam ama
Adam diyor ki ben gidiyorum, sana da mektup yazacağım. Gidiyor, terk ediyor, hiç unutuyor kadın, aklına gelmiyor. Kadın da cebinde beş parasız çocuğunu doğuruyor, pavyona düşüyor.
Tamam mı? dokuz on yaşına kadar çocuğu büyüyor. Sonra e, hastane cebinde hastane parası olmadığı için çocuğunu hastaneye götüremiyor. Çocuğu yanında ölüyor. Kadın da mum ışığında öler, ölürken ölürken o an
Ya şöyle olabilirdi. Bu sahneyi mesela birkaç grup halinde yapabilirlerdi.
Ben onu bekledim.
mektup yazıyor adama ve kendini intihar ediyor. Anladın mı? Konu bu.
Ya intihar ediyor ya ölüyor.
Tamam ama bizim beklediğimiz şey bu değildi, anladın mı?
İkisinden biri.
Grup halinde olsaydılar, e, orada o şekilde anlatsaydılar evet olabilirdi.
Evet.
Ama tek kişinin anlatması sıkıcı geldi.